Arkadaşlar merhabalar. Evet, Bitcoin'de beklediğimiz yer, beklediğimiz noktaların neredeyse tamamı gerçekleşti. Şu an için artık yeni kanala girdik arkadaşlar. Bu kanalda ne yapacak? Bu kanalda yukarıda kritik direnç bölgeleri var. Orayı zorlayıp tekrardan ufak satışlar yiyip yataylaşmasını bekliyorum. Niye? Çünkü altcoin'lerde hala para girişi yok. Bazen siz bunu bana soruyorsunuz. Hocam işte niye bizimkiler hala çıkmıyor? Bitcoin fırladı gitti. Evet arkadaşlar, haftalık bazda baktığımız zaman şu an haftalık grafikteyiz zaten. Yeşil yeşil Bitcoin bakın ne yapmış arkadaşlar. Şunu yapmış. %55'ten fazla kazandırmış. Mesela en son Shiba'ya baktım arkadaşlar. Bana Shiba'yı çok soruyorsunuz. Aynı tarihte Shiba'yı inceliyorum. Arkadaşlar Bitcoin'in kazandırdığının yarısını bile kazandırmamış. Bakın yarısını dahi kazandırmamış. En son bölgesine baktığım zaman. Yani fiyatlanmaları bazı altcoin'lerde şu an için çok diplerde arkadaşlar. Şu anki bulunması gereken seviyelerin çok çok üzerinde olması lazım. İşte onlara hala para girişi olmadı arkadaşlar. Bitcoin yataylaşması lazım ki para girişi olsun. Şu an benim beklentim, bekleyeceğim noktalar bunlar. Peki bundan sonraki süreçte Bitcoin'de neler bekliyor? Bakın size verdiğim rakamları eğer bu kanalı daha ilk defa izliyorsanız ya da daha önceki takipçilerim çok iyi bilir arkadaşlar. Sorduğunuz altcoin'lerde ya da Bitcoin'de ne dediysek neredeyse nokta atışı olarak gerçekleşti. En son mesela 16K'lardayken 16K noktasındaki ben işaret ettiğim nokta arkadaşlar diyordum ki 30K. Bitcoin 30K'lara gidecek. Sonra aşağı bölgeleri test ettiği zaman ne diyordum arkadaşlar? Bitcoin 35K'ları test edecek. 38K'ları test edecek. En son 39.300'ler. 39.300'ün üzerinde kapanış yaparsa bir sonraki videoda söylemiştim. Yine hedefimizin 42K, 41.3K, 41K'lar olacağını söylemiştim. Şu an için beklediğimiz hedefler gerçekleşti arkadaşlar. Peki şu 2 haftalık 10 günlük 15 günlük süre zarfında ne oldu? Bakın özellikle sizi çok sevdiğim için aşağıdaki Telegram grubuna mutlaka katılın arkadaşlar. Bakın onu ben Telegram grubunda paylaştım. Onların sordukları sorular mesela günde 20 tane 30 tane yeri geliyor 35 tane 40 tane belki soru cevapladığım oluyor. Orada takipçilerim soruyor. Ben orada faydalı olmaya çalışıyorum. Yardımcı olmaya çalışıyorum. Ücretsiz bir gruptur. Kimseden 5 kuruş para talep ettiğim yok arkadaşlar. Yeter ki kazansınlar. Başka bir şey değil. Yeter ki onlara yardımcı olayım. Mesela geçenlerde işte son 2 hafta öncesine kadar Lunch Luna ile ilgili çok ağırlık verdim. Videolarımda çok ağırlık verdim. Hatta arkadaşlar dedim bakın dibin dibi bölgesinde çok diplerde arkadaşlar, çok diplerde diye kendimi yırtındım. Ve bu bölgelerden en az videoları da çektim hatta. Grupta da paylaştım. Arkadaşlar en az, en kötü şartlarda %50 ile 1x'e yakın bir hareket beklediğimi söyledim. Burada Lunch %70 civarında, şu pump'ta %70 civarında bir kazanç verdi. Luna'da %130 civarında yanlış hatırlamıyorsam bir kar fırsatı verdi. Sonra tekrar aşağı bölgelerden aynı şekilde ben konuştum arkadaşlar. Gene söyledim. Çünkü al fırsatı verdi.
Yukarıda kritik noktalarda dediğimiz noktaya temas etti, iğne attı, aynı noktaya tekrar satış yedi. Yani nokta atışı olarak size al sat noktalarına kadar hepsini verdim. Bu sadece bizi takip etmeniz yeterliydi. Ve süreç zarfına baktığımız zaman arkadaşlar size özellikle çırpındığım noktadan bu yana kadar LUNC %400'den fazla yükselmiş. Spot kar. Bir de bunu kaldıraç açanlar varsa artık <laughs> akıl almaz rakamlar ama kaldıracı ben sevmiyorum, önermiyorum. Açanlara da saygı duyuyorum ama sıkıntılı arkadaşlar, çok sıkıntılı. Burada da 4x var. Ben aşağıdaki Telegram grubunda bakın iki tane Telegram grubu oluşturdum. İkisi de ücretsiz arkadaşlar. Sizi sevdiğim için sadece elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. Birinde genelde siz soru soruyorsunuz, yazışma yapabiliyorsunuz ama sizin sorularınızın cevaplarını ben oradan vermeye çalışıyordum ve benim yazılarla sizinkiler karışıyor haliyle. Hocam bunu böyle yapamıyoruz, sizin söylediklerinizi kaçırıyoruz dediler. Ben de ayrıca bir sessiz grup oluşturdum. Sorularınızı oradan cevaplamaya çalışıyorum. İki gruba da dahil olun arkadaşlar. Ücretsiz bir gruptur. Yani para verip de bir gruba dahil oluyorsunuz. Aldığınız paranın karşılığını da alamazsınız zaten. Alamıyorsunuz çoğu zaman. Bizim gibi teknik analizci piyasada çok fazla yok arkadaşlar. Teknik analiz önemli mi? Evet arkadaşlar, çok önemli. Zaten para kazandıracak asıl nokta iş burada. Yani nereden alıp nerede satacağınızı bilebilmek önemli. Bir bakıyorsunuz hocam benim 2x karım var, 3x karım var. Bir bakıyorum hemen düşmüş. Evet düşüyor. İşte satış noktalarını belirlemek, kısmın kar al noktalarını belirlemek ve aşağı geldiği zaman hangi noktadan alacağınızı belirlemek çok çok önemli. Benim asıl yaptığım iş burada işin bu para kısmı arkadaşlar. Hatta o kadar iyi kazanıyorum ki bir grubu falan da yapıyorum. Diyorum ki arkadaşlara bana ısrarla sor. Hocam bize bir grup oluştur. Ayrı özel bir grup olsun. Hayır diyorum. Sizin hepsiniz benim için özelsiniz. Böyle ben gördüğüm fırsatları sizinle paylaşacağım. Paranızı 5x yapın, 10x yapın, 100x yapın. Hiçbir önemi yok benim için. Kimseden 5 kuruş para da talep etmiyorum diye söylüyorum zaten. O kadar. Tabii ki benim ücretim var. Ücretim arkadaşlar. Teşekkür ederiz, Allah razı olsun demesi, <laughs> duacı olması, bir de like atması. Bitti bu kadar. Bu kanalı daha ilk defa takip ediyorsanız arkadaşlar aşağıdan abone olup mutlaka bildirimleri açın ve aşağıdaki Telegram gruplarına da ikisine de katılın. Şimdi gelelim Bitcoin arkadaşlar. Bitcoin şu an ben haftalık grafiği açtım. Hani kaba hatlarını söyleyeceğim size. Hani burada ne yapmaya çalışıyor? Neyi bekleyeceğiz? Kaba hatlarını birazdan da detaylarını vereceğim. Günlük bazda, haftalık bazda detaylarını vereceğim ama şu an aylık bazda haftalık grafiği açtım. Aylık bazda bizim beklediğimiz yani nerelere gidebilir aylık bazda baktığımız zaman bunları kabaca değerlendirmeye çalışacağız. Bakın arkadaşlar şu an için evet şuradaki yataylaşma kanalına girdik. Çok güzel. Beklediğimiz ilk noktalardan biriydi. Şu an her yerinde direnç bölgesi var arkadaşlar. Bir kısmı büyük, güçlü dirençler, bir kısmı zayıf dirençler. Ama tabii ki benim bu aşamadan sonra Bitcoin'de böyle sert sert yükselişler değil de artık yataylaşma olması lazım. Niye? Altcoin'lerin para akışı olması için Bitcoin'in yataylaşması lazım arkadaşlar. Yükselen Bitcoin'de altcoin'lere para akışı olmaz. Sonra gelir zaten.
Çünkü piyasaya önce bir güvenin oluşması lazım. Güveni verecek tek şey de Bitcoin arkadaşlar. Bu. Bunsuz güven olmuyor ve güven olmayınca da para akışı olmuyor haliyle. Şimdi arkadaşlar Bitcoin'de aylık bazda baktığımız zaman kanal zirvesine kadar bakın %15 kanal zirvesi var. Çok kritik noktalar bunlar. Yani bu noktalarda satışlar gelecek. Çok ciddi düzeltmeler gelecek. 48.000 dolara kadar aylık bazda görülüyor arkadaşlar. Aylık bazda ara ara satış yiyebilir, böyle kırmızı mum yakabilir ama aylık bazda baktığımız zaman 48.000 dolar hedefimiz var. Daha sonra bakın aşağıdaki destek bölgelerine kadar 38.000 39.000 dolara kadar çekilmeleri de söz konusu olabilir. O yukarı bölgeleri test ederse. Şimdi bugün hafif bir satış yedi. Long patlatıldı. Başka bir şey değil arkadaşlar. Başka bir amaç yok. O kadar. Hafif bir satış, bakın küçük bir satış bir de üstelik buna rağmen veryansa neden oldu arkadaşlar. Bu satışlara da alışkın olun. Sadece burada sıkıntıyı öğren long ve short açanlar. Sizin için bir sıkıntı yok spotta. Spotta da kısmi kar alman lazım. Şimdi ben burada önce kabasını vereyim arkadaşlar. Kaba hatlarını vereyim, sonra günlük bazda detaylarını vermeye çalışacağım. Bakın arkadaşlar. 1. Şu an ara dirençte zaten satış yedik maalesef ki. Hatta şöyle %50'lerini de alayım. Bu verdiğim rakamlar kaba rakamlar arkadaşlar. 41.624, 42.094. Burası da güçlü bir direnç bölgesi, zaten satış yedik biliyorsunuz yani. 43.050 arkadaşlar şu an için. 43.050, evet bu da çok güçlü arkadaşlar. Ya burayı test ederse muhtemelen gene satış yer, aşağıdaki destekleri test eder. Ya bu satış yemede de bakın long açarsanız burada sizi mahveder. Açık ve net söyleyeyim. Direkt lik eder. Hiç acıması yok yani. Çünkü o kritik dirençlerde eğer long açarsanız bak biraz Bitcoin çok iyi gidiyor gidiyor falan dersiniz. Aşağıda ne var arkadaşlar? Evet, bir aşağıda şu direnç de çok önemli ya. 42.889 direnci de çok önemli. Bu noktalarda çok dikkatli olun arkadaşlar. Çok dikkatli olun. Peki hocam bundan sonra Bitcoin çok büyük rakamları buradan gidebilir mi? Aklınızda böyle bir soru olabilir. Ben de size şunu söyleyeceğim. Bakın arkadaşlar. 1. Bitcoin böyle çok yükseleceği zaman mutlaka sizi içeri alacak hamleler yapar. Piyasa sizi içeri alacak hamleler yapar. Sizi terste bırakacak hamleler yapması lazım ki en kötü yere iğne atması lazım ki böyle çok büyük rakamlara gidebilsin. Aynen burada olduğu gibi bakın. Piyasaya çok güzel bir imaj, çok güzel bir hava verirler. Öyle bir satış yaparlar ki bakın 2 günde %50, %60 kaybettirirler arkadaşlar. Bakın hiç acıması yok. 3 ayda 5 ayda çıktığın rakamları 2 günde geri inersin. İner misin? Kesinlikle inersin. 6 ayda kazandığın kazancı bir günde verirsin.
Verir misin? Verirsin. Kaldıraçta tamamını verirsin. Spot'ta neredeyse bir günde verirsin, iki günde verirsin. Ki böyle bir test yaptığı durumlarda da işte ondan sonra rekora götürürler arkadaşlar. Bak doğru düzgün düzeltme bile yok. Niye? Zaten düzeltmesini baştan yapmış. Gördünüz mü? Sonra da 15 kat 16 kat yükseldi. Düzeltmesini baştan yaptı arkadaşlar. Ondan sonra ciddi bir düzeltme olmadı. Haftalık grafikte baktığınız zaman daha iyi anlıyorsunuz bu işi. Burada da böyle bir düzeltme oldu mu? Evet, ufak düzeltmeler oldu ama Bitcoin'i çok daha büyük rakamlara taşıyacaklarsa arkadaşlar Bitcoin'in yeni rakamları tabii 90K'ların üzerinde, 90K ile şu an 120K. Buradaki bu aslında daha sonraki hedefleri çok farklı. Yani 250K'lara kadar hedefleri var. Ondan sonra 500K'lara kadar hedefleri var ama bunlar çok uzun vadenin meselesi arkadaşlar. Kısa vadenin süresi değil bunlar zaten. Ve uzun vade tabii ki ne getirir bilinmez. Bu tamamen bir bilinmez. Ama burada uzun vadede benim en çok güveneceğim tabii ki Bitcoin'dir. Altcoin'lerden daha fazla Bitcoin'e güvenirim. Şimdi arkadaşlar yukarıda bunlar var. Ama bakın dikkat edin. Gene de çok dikkatli olun arkadaşlar. Böyle sert satış için mutlaka elinizde nakitiniz olsun ya. Nakit olursa savunmasız olmazsınız. Baktığınız bir gece arası %20, %30, %40 kaybettirmişler. Umurunuzda bile olmaz. Alırsın aşağıdan desteğini, fırlar gider. Bu kadar. İçeri alacak arkadaşlar. Önce güven verecekler. Sonra şimdi alırlar mı hocam? Yok arkadaşlar. Önce altcoin'lerin biraz çıkması lazım. Altcoin'ler daha çıkmadı ki. Para girişi olmadı. Onlara da para girecek. Onlar da böyle şahlanacak. Piyasada böyle çok güzel olacak. Ondan sonra getirecekler. Operasyon ondan sonra olacak. Şu an için değil ama. Şu an için ben beklemiyorum. Yakın zamanda hemen şu an yakın zamanda beklemiyorum. Günlük bazı alalım arkadaşlar. Günlük bazda ne görülüyor bakalım. Günlük bazda da bakın verdiğimiz tüm rakamlar gördü arkadaşlar. Gördü, şahit oldunuz mu bilmiyorum ama takip ediyor musunuz ama nokta atışı olarak görüyor ya. Öyle böyle değil ya. Nokta atışı görüyor, tekrar aşağı geliyor. Altcoin'lerde de böyle. Bizi bazen takip eden hocam gerçekten aynen dediğiniz noktadan döndü diyorlar. Öyle arkadaşlar. Bizim verdiğimiz rakamlar öyle. Şu an bak kaba kaba çizdim. Detaylara girmedim daha. Bu kaba çizimlerim arkadaşlar. Çok detaylara girmedim. O detaylarda milimetrik nokta atışlar yapacağız inşallah. Yukarıda arkadaşlar günlük bazda daha kesin rakamlar olur. 42.203'ler. Bu günlük bazdaki rakamlar daha garanti rakamlar arkadaşlar. 42.424'ler. Yukarıda 43.083 arkadaşlar. Şu an için benim bekleyeceğim nokta bu. Ondan sonra satış bekliyorum işin gerçeği. Yani çünkü kıramaz. Direnç bölgesi. Güçlü direnç bölgesi arkadaşlar. Yaklaşık 43K'lar şu an için görülüyor. Tabii ki burada geçireceği süreye bağlı olarak bu rakam değişir. Aşağıda ne var? Aşağısı da çok önemli. Aşağıda hangi rakamların altına sarkmaması lazım? Ben o rakamların altına şu an için sarkacağını düşünmüyorum. Mantığı olmaz. Tamamen aykırı. 1. 41.129 40.707 ve şu an için arkadaşlar son bölge, verebileceğim son bölge 40.393. Önceden 39.300'lerde, şimdi 40.000 oldu arkadaşlar. 40.393 bölgesi Bitcoin'de aşağıdaki kritik destek bölgesi. Daha altı tabii ki hiç olumlu olmaz. Şu an için hedefim bakın arkadaşlar yukarıdaki kanal, daha sonra düzeltmeler. Aynen buradaki hareketleri bekliyorum. Ama bu hareketler sert hareketler arkadaşlar bakın. Günlük bazda ne kadar kaybettiriyor görüyor musunuz mu? Yukarı çıktığınız zaman aşağı ne kadar yukarı çıkarsanız aşağı düştüğünüz zaman çakılmanız o kadar şiddetli olur. Ne kadar çok para kazanırsanız burada kayıplarınız da o oranda artar. Ne kadar çok kazanırsanız korkularınız o kadar artsın arkadaşlar. Kendinize olan cesaretiniz o kadar azalsın. Öyle mi? Aynen öyle arkadaşlar. En kötü şartlarda 150 ile girmen lazım. Eğer çok paran varsa sistemde en kötü şartlarda 150 nakit, 150 ile girmen lazım. Kaldıraçtan bahsetmiyorum zaten. Spot'tan bahsediyorum arkadaşlar. Evet, şu an için mevcut durum bu. Yeni bilgiler olursa, eğer farklı bir durum görürsem aşağıdaki Telegram grubunda zaten sürekli olarak sizinle paylaşıyorum. Tabii ki sürekli video çekemiyorum. Zahmetli bir iş arkadaşlar. Zaman alan bir iş ama sürekli böyle size yazı yazabiliyorum. Kritik noktaları söylüyorum sorduklarınızda. Elimden geldiğince ve zamanım ölçüsünde. Şu an için görülen mevcut durumlar bunlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Videolara like'ınızı eksik etmeyin.